Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi birazcık hızlı olmam lazım çünkü kayıt çok kısa arkadaşlar. Yani biraz hızlı olmam lazım. Bugün sizlerle birlikte ev tanıtımı yapacağım. Yani ev turu yapacağım arkadaşlar. Öncelikle hemen Toca Boca'ya girelim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz CapCut'un yanında bir uygulama var ya hani oradan videoları çekiyorum. Siz de isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sadece şimdilik Toca Boca tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Ev tanıtımı yapacağım. Toca Boca'ya giriyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı olmam lazım arkadaşlar. O yüzden biraz daha hızlı oluyorum. Ama ben bunu yaparken kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için yaptığım hızlılığa bakar mısınız arkadaşlar? Yani şu anda size kendimi göstermem lazım. O kadar hızlı bir şekilde yapıyorum ki lütfen kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, öncelikle evimize gidiyoruz arkadaşlar. Evim neredeydi be? Ha, evet. Evet, hemen buraya gidiyoruz. Ev tanıtımı yapıyorum arkadaşlar şimdi size. Hemen hızlı bir şekilde yapayım da şey olmasın arkadaşlar. Evet, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, burası üst kat arkadaşlar. Burada bir tane mangal yapma yeri var arkadaşlar. Burası havuzumuz. Şezlonglar, koltuk ve soba gibi bir şey var arkadaşlar. Asansör, çiçek var. Burası mutfak bilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde mutfağımız var. Burada kedi maması falan var. Yine alırız sizinle birlikte. Ev kurma videosu da gelecek arkadaşlar. Eğer süremiz yeterse ben biraz uzatırım. Eğer yapabilirsem. Neyse, çok fazla uzatmadan tekrardan tanıtıyorum. Bu şekilde burada misafirler için özel bardaklar, işte tabaklar ve servis tabağı falan gibi bir şey var. Burada dolaplar var arkadaşlar. Çiçekler, elektrikli süpürge. Burada ben, bu benim karakterim arkadaşlar. Burada da arkadaşlarım var. Bu Ravza, bu da Filiz Naz arkadaşlar. Yani bu Ravza, bu da Filiz Naz. Bu da benim arkadaşlar. Burası işte bir tane oda arkadaşlar. Burada bir sürü kutu vermiş. Ne işe yarıyor anlamıyorum. Böyle burada işte çekmece var. Ranza var bir tane. Böyle bir çekmecemiz var. Ondan sonra böyle bir tane daha, 3 tane daha çekmecemiz var bu şekilde arkadaşlar. Neyse, bunları kapatalım. Burada bir tane yatak odası var ve beşik var. Bunları sonra size anlatacağım nasıl bir şey olduğunu. Hemen aşağı iniyoruz. Hatta söyleyeyim, bebek beşiği neden var? Bebek beşiği eskiden arkadaşlarımızla evcilik kurmuştuk. O yüzden öyle var. Ama yani çok kısa bir oyundu. Neyse. Burada bir tane zilimiz var. Mektubumuz var. Ondan sonra burada çalışma odası var. Bir tane işte kamera var. Ev dubleks olduğu için olması gerekenler. Televizyon var. İşte salonumuz arkadaşlar. Banyo ve bir tane daha yatak odası bu şekilde. Ay, yastığı aldım. Çiçekler, asansör falan. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.